Rüyada sabun görmek genellikle temizlenme, arınma ve yenilenme anlamlarına gelir. İşte bu rüyanın farklı anlamları. Sabun, rüya sahibinin kendini psikolojik ya da fiziksel olarak temizlemek istediğini simgeler. Hayatınızdaki sıkıntılardan, üzüntülerden veya pişmanlıklardan kurtulmak ve yeniden başlamak istediğinizi ifade edebilir. İç huzur, rüyada sabun görmek, iç huzur arayışında olduğunuzun bir göstergesi olabilir. Sorunların çözülmesi, kişisel problemlerinizi ya da üzerinizdeki yükü atarak daha huzurlu bir döneme geçiş yapacağınızı simgeler. Yeni başlangıçlar, bu rüya, hayatınızdaki kötü alışkanlıklardan kurtulup yeni bir sayfa açabileceğinize işaret edebilir. Geçici çözümler, sabunun temizleyici özelliği, bazı durumlarda sorunlara yüzeysel veya geçici çözümler bulmaya çalıştığınızı gösterebilir. Sabunla el yıkamak, günahlarınızdan ya da hatalarınızdan arındığınıza işaret eder. Renkli sabun görmek, hayatta daha neşeli ve renkli bir döneme geçeceğinizi simgeler. Kokulu sabun görmek, size mutluluk verecek güzel haberlerin geleceğine yorumlanır.